Yemek yemek bir sanattır Şaban Bey.
Yok canım. O zaman ben büyük bir sanatçıyım. Aklıma estikçe yerim.
Afiyet olsun. Ama her yemeğin ayrı bir yeniş şekli vardır. Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim.
Örneğin çorba nasıl içilir?
Vallahi çorba işte böyle içilir.
Aa, hayır, lütfen kaşıkla. Olmaz. Höpürdetmeyin, çok ayıp. Sessizce. İşte böyle alacaksınız yudumunuzu. Yavaş yavaş, kibarca. Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim. Böyle bir saatte içersek çorba soğur ya.
Şaban ağam, hocanın dediklerini dinlemezsen bir adım ilerleyemeyiz.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim. Dinleyelim bakalım.
Çorbayı kaldıralım.
Kaldıralım ama daha bitmedi bu.